Evet, cümleten selamünaleyküm. Herkese iyi günler. Bildiğiniz gibi miyavların kutsaması yani Fat Cat kostümlerini bedava alabileceğimiz etkinlikler gelmeye başladı. Özellikle de şu anda Silvana'nın Fat Cat kostümünü bedava alabiliyoruz. Şu etkinliğe birazcık değinelim. Sadece orada çok küçük ama çok küçük böyle bir bahsetmek istediğim birkaç şey var. Ondan bahsedeyim. Ondan sonra birkaç yeni gelen şey var. Onlara bakacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Tabii ki de dostum geçmeden önce artık aşağıdan bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de video hype'lamayı lütfen unutma. Desteklerin cidden ama cidden önemli. Artık şu etkinliği inceleyelim ve vereceğim küçük noktaya lütfen dikkat ediniz. Önceki etkinliklerde çoğu kişi bunun yüzünden patlamıştı. O bakımdan bence bir küçük de olsa oraya en azından bakmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi gelelim etkinliği birazcık incelemeye. Miyavların kutsaması soru işareti kısmı zaten bayağı uzun. Oralardan bahsetmek istemiyorum zaten. Oralara yine siz kendiniz de bakabilirsiniz. Görevler belli. Bir tane normal çekilişi var. Giriş yapıyorsunuz. 2 tane maç atıyorsunuz. Direkten bunları günlük 3 tane çeviriyorsunuz. Gayet güzel. Bonus görevler var. Oyun oynamanız gerekiyor bolca ve bunları tamamlayabiliyorsunuz. Ben günde çok az oynadığım halde kulüp modunda falan bunlar rahat rahat tamamlanıyor. Bunları geçelim. Haftalık zaten tamamlarsınız. Görev ne burada? Gidiyorsunuz şuradaki albümü tamamlamaya çalışıyorsunuz. Hatta seri kostümleri tamamladığınızda burada ekstra olarak size pembe veriyor. Pembe çekiliş jetonu veriyor. Neyse, bunları tamamladınız abi. Sizde fazla kartlar var. Bunları parçalayabiliyorsunuz. Hatta parçaladıktan sonra ekstra olarak burada ışıltılı çekiliş almak için parçalayabiliyorsunuz. Bunlar hepimizin bildiği şeyler veya kart takas edebiliyorsunuz arkadaşlarla. Tamam. Sen neyden bahsedeceksin abi diyorsunuz. Şuradaki yerden. Sandık tarafı abi. Burası çok ama çok önemli. Genelde adam burada geliyor. İkinci seviye sandığa kadar kasıyor. Eyvallah. Ondan sonra geliyor buradaki kostümlerden bir tanesini alıyor. Ondan sonra diyor ki abi ben 3. seviye sandığı alamadım. Alamazsın tabii. İkinci seviye sandığı açtın. Ondan sonra patlıyorsun. Bunu lütfen ama lütfen yapmayınız. 3. seviye sandığa kadar kasınız. Buradaki kostümleri yani bu sandığı ondan sonra çeviriniz. O bakımdan diyeceğim en önemli şey buydu aslında. Çoğu kişi burada hata yapıyor. Geliyor burada ikinci seviye sandığı açıyor. Ondan sonra bum çıkı bum çık. Burada herkes sanıyor ki her sandıktan bir tane kostüm alacağım. Öyle değil. Genelde burada 3. seviye sandığa kadar dayayın. Ondan sonra açınız bu sandığı. Yoksa gidip buradaki Fat Cat kostümü alamazsınız. Haberiniz olsun. Sırf bu videoyu bunu söylemek için çekme gereği duydum. Önceki seferlerde patlayan çok insan oldu. Buradaki epic kostümü alamayan çok insan oldu. O bakımdan ben de hatırlatma gereği duydum. Şimdi gelelim diğer yeniliklerimize. Görmüş olduğunuz gibi Metro Zero etkinliği 8 Ağustos'ta bizde olacak gibi gözüküyor. Gayet güzel kostümler, tahminen ilerleyen vakitlerde de bu kostümlerin efektleri çıkacaktır. Onlar da çıkar çıkmaz yine sizlerle hızlı bir biçimde onları da paylaşacağım. Diğer bir yeniliğimiz ise görmüş olduğunuz gibi önümüzdeki zamanlarda gelecek olan ücretsiz kostüm etkinliği. Guinevere'nin, Lesley'in, Hilda'nın, Natalia'nın, Balmond'un, Kerry'nin, Diggy'nin gibi gibi kostümleri ücretsiz alabileceğimiz spesyal kostümler, yine güzel kostümler. Güzel bir etkinlik bizi beklemekte. Tam geliş tarihi belli olmamakla birlikte Yakın zamanda gelecek gibi gözüküyor. Bir sonraki yeniliğimiz ise Aldous karakterine getirilmesi planlanan yeni kostüm. Survey çıktı, arayüzü çıktı, bedava verileceği söyleniyor. Emojisi çıktı, çerçevesi zaten acayip derecede güzel. Yeni sızıntılar mevcut. Bu arada yıllar sonra gelen ilk defa karanlık temada tatlı bir kostüm. Normalde biliyorsunuz popcorn jacket tarzında pembe pembe kostümler getiriliyorlar. İlk defa güzel bir böyle karanlık temada bir kostüm geliyor ve ücretsiz veriliyor. Keşke Aldous kahramanla bir revamp yese de en azından metada da oynayabilsek. Şimdi bununla ilgili diğer sızıntılar var. Onları göstereyim. Onlar da acayip güzel. Sızıntılardan bir tanesi görmüş olduğunuz gibi arka planın splash artı okyanusun dibinde bir tane kafatası. Gayet güzel bir arka plan. Karanlık bir temada kostüm getirilmesi açıkçası benim hoşuma gitti. Moonton artık inşallah o pembe temadan vazgeçer. Evet, gelecek olan ve getirmesi planlanan etkinlikler, yenilikler, güncellemeler bu şekildeydi. Genelde bu videoyu zaten Fat Cat kostümüyle ilgili çekmek istedim daha çok. Genelde o Silvana'nın etkinliğinde ikinci kutuyu açanlar genelde üçüncü kutudan epik kostüm alamadıkları için içlerinde patlıyordu. Genelde bu videonun amacı %100 oydu. Üçüncü kutuyu kadar fullleyip ondan sonra açmanızı tavsiye etmekti. Dostum artık lütfen aşağıdan bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de videoyu hype'lamayı unutma. İnşallah bu video çok kişinin önüne çıkar da bu hatayı yapmayıp herkes direkten oradaki Fat Cat kostümünü veya Epic kostümü ücretsiz bir biçimde alabilir rahatlıkla. İçlerinde patlamaz diyelim. Kendinize dikkat eyleyiniz. Allah'a emanetsiniz. Sayonara.